Merhaba arkadaşlar. Ee, turunç reçelinin videosunu size yakın zamanda yapılışını paylaşacağım. Ee, onlar şu an acı suyunu salmak için temiz suyun içinde bekliyorlar. Tabii o sürede kabuklarından yaptığım için reçeli içlerini de değerlendirmek istedim. Turunç şöyle bir meyve. Bunu böyle Antalya'da, Aydın'da, İzmir'de yol kenarlarında görmüşsünüzdür muhakkak. Hatta bilmeyenler genelde koparır, ya bunun tadı ne kadar acıymış falan diye böyle tepki verirler. Ee, doksan dörtte ilk Antalya'ya taşındığımızda bizim taşındığımız, e, evde de vardı. Aynı şeyi, e, çocuk olarak tabii bilmediğimiz için, e, biz de vermiştik. Ne acı portakal demiştik. Bu, e, portakalın, limonun, mandalinanın anaç ağacı. Bunu, e, işte aşılayınca limon oluyor, portakal oluyor, mandalina oluyor. Ee, şimdi gelelim sirkemi nasıl yapmaya başladım. Dış kısımlarını rendeledim. Ondan sonra kabuklarını işte çıkarıp dizdikten sonra iç kısımlarını atmadım. Bir güzel kavanozun içine doldurdum. Elimle böyle mıncıkladım. Ee, katı meyve sıkacağını da sıkabilirsiniz. Ee, ben öyle yapmak istemedim. Çünkü vaktim yoktu açıkçası. Ama yapılırsa bence daha iyi olur. Ee, içine dış kabuklarından koydum. O rendelediğim, o hem rahiha geçsin hem C vitamini geçsin diye. Şöyle bir parmak, e, boyutunda taze zerdeçalı doğradım. Onu ekleyeceğim. Madem yapıyoruz, şifalı olsun, güzel olsun. Ee, donmuş balım vardı. Normalde pekmezle kurayım diyordum ama donmuş bir kasede balım vardı. Onu suyla açtım. Hem dedim değerlensin, hem de yapmışken tam olsun. Madem şifa için yapıyoruz. Ben bunu temizlik sirkesi yapmayacağım. Genelde, e, işte portakalı, limonu, e, değerlendirmek için temizlik sirkesi olarak da yapılabiliyor. Özellikle işte o rende kısmını ya da kabukları ya da bütün halde işte bunu doğrayıp mesela ondan sonra, e, yapılabilir. Gayet de güzel oluyor. Çok güzel kokuyor. Ben bunu içimlik yapacağım. Şöyle çelik bir bıçakla karıştırıyorum bunu. Tabi bu yoğun. Çünkü bunun içinde, e, o bala eklediğim haricinde hiç su yok. Bu biraz çöktükten sonra suyu ortaya çıkacaktır. Ben buna su eklemek istemiyorum. Çünkü kendi suyuyla sirke olsun. Eskilerin yaptığı gibi. E, bu şimdi bunun üstünü örteceğim. Ondan sonra Serin. Benim bir tane dolabım var. Kapağı açık. Karanlıkta kalıyor. Geride kalıyor mutfakta. Ee, yirmi dört yirmi beş derece, belki daha fazla oluyordur. Onun altına düşmezse iyi olur. Böyle örttüm. Arap şeyhi gibi oldu. Ee, bunu dolaba kaldıracağım. Çökene kadar her gün karıştıracağım. Aklıma geldikçe bazen iki üç defa karıştırıyorum. Çöktükten sonra bunu dinlendirmeye alacağız. O üstünde ana oluşturacak. Bu süreçte çöktükten sonra içine sirke, daha önce yaptığınız sirkenin anasından ekleyebilirsiniz. Ben en son yaptığım sirkede, e, ne sirke ekledim ne de sirke anası ekledim. Çok güzel oldu, çok keskin oldu, anası çok güzel oldu. Bunu da öyle deneyeceğim. E, sonuçta bunlar deneme yanılma yoluyla, e, bir şekilde tecrübe ediyorsun. Üzerinde kef olursa, ki büyük ihtimalle olur çünkü C vitamini çok asitli olduğu için özellikle turunç meyvesi, e, portakal ve limondan daha asitli. E, kefleri temizleyeceğim. Kavanozun etrafını silerim ama bunlar olursa. E, yani siz de yaptığınızda işte kef oldu, işte bace-, beceremiyorum, başaramıyorum diye düşünmeyin. E, çünkü hani ben de çok uzun yıllardır yapıyorum ama olmadığında oluyor. E, yapacak bir şey yok. Bazen döktüğüm de oluyor çünkü farkında olmuyorum. Kef oluyor. Kef küfe çeviriyor. Küf oldu mu o gıdanın hiçbir şekilde tüketilmemesi gerekiyor. E, sakın işte üstünden küfünü topladım artık bunun içi temiz diye düşünmeyin. Küf mantarları, e, sirkenin ya da hangi gıdayla temas ediyorsa onun, e, içine, e, tamamen, e, iniyor ve biz bunu gözle göremiyoruz. Özellikle kanser, Allah korusun kanser için, e, çok tehlikeli küf, e, küf mantarları. Ona dikkat edelim, temizliğine dikkat edelim. E, bakalım şimdi işte sizinle birlikte kurdum. E, aşama aşama paylaşırım. Oldu mu, olmadı mı? E, bir şekilde görürüz. E, dediğim gibi her şey işte deneme yanılma, olmadı deyip de bırakmayın. E, bu olmazsa bir dahakinde olur. Ben mesela bugün ekmek yaptım. E, yıllardır işte ekmek yaparım. Ondan sonra kimileri usta der. E, ben öyle görmesem de kendimi. Ama, e, farklı bir un kullandım ve ekmek bildiğiniz şey tuğla gibi oldu. O kadar da güzel mayalandı, harika mayalandı. Ama ekmek tuğla gibi oldu, yenmiyor. Şimdi onları ha-, ıslatıp hayvanlara götüreceğim. Ee, yani dediğim gibi, e, uzun yıllar da yapsa, yapsanız bazı şeyleri, e, bir şey olmuyorsa pes etmeyeceğiz. E, devam edeceğiz. Bu şekilde bir dahaki tariflerde görüşürüz inşallah.